Türkiye Anlat Bakalım yolculuğuna Muş'tan ve kaldığı yerden devam ediyor efendim. Bu yolculuğumuzda Muş'ta açık hava reklamcılığı deyince akla gelen isimlerden birinin yanındayız. Engin Saraç. Öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz, ilimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizleri tanıyalım. Engin Saraç kimdir? Macera ne zaman başladı? Reklam sektörüne ne zaman girdi? Biraz sizleri tanıyalım. Daha sonra da buradaki faaliyetleriniz hakkında izleyicilerimize değerli bilgilerinizi sunacağız.
Tabii efendim. Engin Saraç kimdir? Ben aslen Muşluyum. Ee, ailemle beraber Muş'ta yaşamaktayız. Ee, aslında ben iletişimciyim. Radyo, sinema, televizyon mezunuyum. Reklam maceramız nasıl başladı? Ben kendi sektörümde bayağı çalıştım, uzun süre çalıştım. Ee, fakat koşullar kendimi memleketime yöneltti. Memleketimde bir iş yatırımı gerekiyordu. Büyük bir reklam açığı vardı. Ee, bu doğrultuda Muş'a geldik. Ee, işletmemizi kurduk. İşletmemizdeki temel hedefimiz sadece Muş'la endeksli kalmak değildi. Amacımız Muş'u tür-, önce Türkiye'ye açılan bir aynası olmak ve imkanlarımız el verdiğince yurt dışına açılabilecek bir aynası olmaktı. O yolda çok şükür bayağı bir yol kat ettik. Ee, Muş'ta olmamıza rağmen Muş'tan gerek özellikle Doğu bölgesi olsun, Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır, Van gibi bölgelere reklam ürünlerimizi ihraç ediyoruz. Bununla beraber yurt dışı bağlantılarımız var. Fransa ve Avusturya'da bağlantılarımız var. Buradan üretimlerimizi yapıp anlaşmalı P T T kargosuyla yüklememizi yapıyoruz. Ee, yurt dışına da gönderimlerimizi yapıyoruz efendim.
Emeklerinize sağlık diyoruz öncelikle. Şunu sormak istiyorum. Biraz önce böyle bir açık vardı Muş'ta ve biz bu reklam açığını kapattık dediniz ki reklam sektörü gerçekten biliyorsunuz ki, e, çok geniş bir sektör, büyük bir havuz. Siz bu sektörün neresinde yer alıyorsunuz? Açık hava reklamcılığı deyince yaptığınız faaliyetler genelde burada neler oluyor? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii. Açık hava reklamcılığından kastımız, e, açılan iş yerlerinin, şirketlerinin dışarıdaki yüzü demek. Yani bir işletme açıldığı zaman bu işletmenin bir tabelası olacaktır. Bu işletmenin bir cam vitrin giydirmeleri olacaktır. Açık hava reklamcıları olarak bizler de bu açığı kapatıyoruz. İşletmelerin fiziksel dış görünümlerini cephe giydirmelerinden tutalım, tabela üretimine kadar, tasarımlarına kadar. Bunları önce tasarım aşaması, daha sonra üretim aşaması ve peşinde de montaj aşamasıyla finalleyip bir işletmeyi açık vaziyete getiriyoruz.
Muş firması olarak sizleri ziyaret ettik ama, e, nerelere kadar açılabiliyorsunuz? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Biz Muş bildiğiniz gibi küçük bir il. Küçük bir il. Günümüz koşullarında Türkiye'deki temel sıkıntı üretim.
İnsanların mevcut yönetimden tutalım en aşağıdaki tebaya kadar herkesin şikayetçi olduğu nokta üretim. Biz Muş'ta üretibile, üretebilen, üretim yapabilen bir reklamcı e, pozisyondayız. Açık hava reklamcılığı pozisyondayız. Biz sadece ham maddede dışa bağımlıyız. Ham maddelerimizi alırız. Daha sonra bu ham maddelerimizi belli işlemlerden geçirerek, değişik makinalarda işlemlerden geçirerek, e, gerek el yordamıyla, gerekse de makinalarla beraber bunlara çeşitli formlar kazandırarak e, tabelaysa bir tabelayı üretim pozisyonuna getiriyoruz. Harfse bir harfi üretim pozisyonuna getiriyoruz ve harfi kullanılabilecek e, noktaya getirip müşterilerimize kargolayıp gönderiyoruz.
Aynı zamanda şunu da sormak istiyorum. Kamera öncesi biz sizlerden önce görüp konuştuk biraz ama sohbetimiz oldu. Ee, ileriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? Ee, asıl aslında siz de e, bizim sektörümüzden sayılırsınız. İleriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii eee, hedeflerimiz var. Eee, tabii bu hedefleri gerçekleştirirken eee, sağ olsun KOSGEB'in sunmuş olduğu kaynaklar var. Bu kaynaklardan faydalandık. Eee, mevcut projelerimizi sunduk. Eee, çağımız dijital ve makine çağı. Eee, emek kıymetlidir, emek önemlidir, insan gücü önemlidir ama insan gücünün eee, bir yerde tıkanıklığı olur. Biz bu tıkanıklığı makinalaşmayla aşmaya karar verdik. Bu doğrultuda KOSGEB'e projemizi sunduk. Eee, projemiz onaylandı.
Hayırlı olsun.
Eee, çok teşekkür ederim, sağ olun. Eee, projemiz onaylandı ve eee, talep ettiğimiz makinalarımız var, bilgisayarlarımız var. Eee, kısa sürede o makinalar ve bilgisayarlarımız da kurulacak ve bu kurulum aşaması bittikten sonra hedeflerimize ulaşma yolunda daha hızlı hareket edebileceğiz. Eee, çok daha hızlı üretim, çok daha hızlı teslimat ve bununla beraber düşük bir fiyat eee, endeksimiz olacak.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle verdiğiniz bilgiler için ve bizlere zaman ayırdığınız için efendim. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve değerli Muş'umuza, sevgili Muş halkına buradan neler söylemek istersiniz?
Ben eee, hepsini selamlıyorum öncelikle. Gerek yurt dışında da izleyecekler olacaktır, tanıdıklarımız olacaktır. Hepsine gurbetçilerimiz olacaktır.
Gurbetçilerimize buradan selam.
Hepsine selamlarımı iletiyorum ben. Benim söylemek istediğim husus şu, eee, üretmek çok da zor bir şey değil. Eee, hazıra dağ dayanmaz. Hazıra dağ dayanmaz. Biraz el yordamıyla, biraz da kendini zorlayarak insanlar üretim yapabilir. Eee, ve bu doğrultuda ülke ekonomisine ciddi bir katkı sağlanır. Eee, işsizlik, evet doğru işsizlik olabilir ama insanlar kendini zorlarsa, eee, biraz beden, biraz da zihin yorgunluğu, bunları göze alıp mücadele ederse çok güzel şeyler başarabileceğine inanıyorum. Yani, eee, biz başardık. Ben de elimde kamera vardı, ben kamerayla koşturuyordum. Set arkalarında çalıştım. Eee, Ama şu an e, bir tabela üretebiliyorum. Yanımda çalışan insanlar var. E, Muş ekonomisine ciddi katkılar sağlayabiliyorum. Bunu özellikle Muş halkı yapabilir ve yapması lazım.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu değerli bilgiler ve mesajlar için. Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Baş göz üstüne geldiniz. Çok sağ olun efendim.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Yolculuğumuz tüm hızıyla ve kaldığı yerden devam edecek efendim. Bizden ayrılmayın diyoruz.